Mahmut abi yapıştırdı kuzuyu.
Of. Salih bu ne?
Şey yap kanka.
İyi mi? Oğlum bu ne Salih?
Büyük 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 büyük, güzel güzel güzel.
Güzel mi?
Çok güzel. Sen fazla zorlama yine de.
Yorulmuyor ki. Oh.
Sen devam et öyle. O yorulur. Aynen öyle, yavaş yavaş.
Allah'ım sen çıkartmayı nasip et.
Oh. Çok güzel. Bunun arkadaşı da var zaten.
Böyle. Tamam oğlum. Bas.
Döndü mü?
Basma.
Döndü döndü.
Basma oğlum. Basma oğlum. Hayır oğlum. Hayır oğlum.
Şimdi devam edelim. Bakacağız bir.
Kaçacağız bunlar. Tamam. Tamam. Sensin.
Giderse gitsin. Hiç şey.
Tamam sensin. Tamam sensin.
Giderse gitsin Mahmut. Hiç yapma.
Sıra bende. Sıra bende yavrum. Sıra bende. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Getir getir getir. Çok güzel balık.
Hayır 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 hayır.
Bırak bırak bırak. Sen dövüş. Bunun arkadaşı da var.
Çok güzel <laughs> aldı be.
Sen devam et. Fazla zorlama.
Yok yok zorlamıyorum. Bastığı zaman bırakıyorum gidiyor.
Evet, evet, devam. Bir döndürelim. 4 attıralım. Değil mi? Tekneye dikkat et.
Oh. Oğlum.
Mal sağlam, düğün sağlam.
Büyük değil mi?
Büyük.
Var mı 5 kilosu?
Geniş. Daha fazla.
Ne diyorsun ya?
Evet. Ben sana demedim büyük merezi.
Oh. Lan şuradan düşüyordum ya.
<laughs>
<laughs> Bir çekti. Telefonu atıverdim.
Sen devam et kanka. Bunun arkadaşı da vardır illa. Yor yor. Hiç zorlama. Eğlenen yok.
Sen kardeşim.
Yor yor yor. Hiç zorlama, yor. Benim balık.
Kuzu mu bu?
Benim balık heyecanlı. Bir de onu yerse tamam artık. Dururuz burada. Sen orada, ben burada.
Geldik lidere.
He? Sen de yani. Of, Mahmut bayağı büyük.
Yemin et.
Vallahi bayağı. Mahmut bayağı büyük. Dikkat et. Mahmut sakin ol. Hiç şey yap. Sakin ol, bayağı büyük. Hiç zorlama balığı. Alacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah kardeşim.
Basarsa bas.
Oğlum bu ne? Değil mi?
Tamam sen devam et. Boş ver.
Oğlum bu ne?
Yor balığı sadece. Balığı yor. Kardeşim balığı yor bana. Ben geleceğim oraya, hiç şimdi. Sen sadece yor. Balığı yorma. Sus sus sus. Hı. Bak şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sus sus.
Oğlum 15-20 kilosu var lan.
Basarsa bas. Sus Mahmut devam et. Sadece yor. Yor yor.
Nereye bu?
Yor.
Yavaş yavaş.
Yor basarsa bas. Daha boşuna devrilme.
Şuraya dolaşmasın da. Ucunu biraz. Öteki kaçığı da getireyim mi? Abi bu ne? Abi. Abi. Bekle, bekle, bekle. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Çak ulan çak, işte bu be.
Bu ne oğlum?
Ah!
Dur, dur, dur. Bekle, bekle. Bekle, bekle. Sakin, sakin.
Lan!
Aldık be, aldık işte bu. Geç bu tarafa bak, bu tarafa bak. Bu tarafa bak, bu tarafa bak. Bu tarafa bak, bu tarafa bak.
Mahmut.
Ben de kaldırmak istiyorum. Üçlüleri çıkartalım. Eline dikkat et. Tam altında üçlü.
Uf, hepsi oturmuş, hepsi.
Tam elinin altında üçlü bak.
Dedim ya sana çok sağlam.
Dur bekle. Pense var mı?
Dur kanka dur, bekle.
Dur dur. Of. Oğlum bu nasıl bir balık?
Çak lan çak çak.
Salih bu nasıl bir balık? Ne oğlum bu? Bu ne lan? Salih bu balık mı?
Balık kanka.
<laughs> Çıldıracağım şimdi.
Var ya. Hala çekiyor. Kaldır. Ah. Dikkat et. Ah.
Oğlum kalkmıyor ki. Kalkmıyor bu.
Kalk kalk kalk.
Kalkmıyor, kalkmıyor.
İki elinle tut.
Ah! Ah!
İşte bu.
Ah, aldık be. Sonunda yavruyu aldık.
Mahmud'um benim. Helal olsun.
İşte bu. İşte bu. Şimdi arkadaşlar devi aldık. Yaklaşık bir 15'i var. Belki daha fazla bilmiyorum. Ama bir 20 dakikalık mücadele sonunda devimi aldım. Salih kardeşime çok teşekkür ederim. Mutluyum. Yoruldum. Ama dev burada. Allah'a çok şükür. Şunun güzelliğine bakar mısın ya?